Bazen bir garip oluyor halim. Kendimi ben bile tanıyamıyorum. İçimde bir çöküş, bir heyelan. Sanki taşa toprağa bulanıyorum. Bu neyin nesi? Bu kimin sesi? Bu kimin feryadı? Bu neyin nesi? Bu kimin sesi? Bu kimin isyanı? Aşk ne demek bilen var mı? Zehir mi yoksa ilaç mı? Kimi ağlıyor, kimi gülüyor. Kaçsam mı yoksa tatsam mı?